Herkese merhaba. Bugün sizlere BYD markasının yenilenen elektrikli Seal modelini tanıtacağım. İlk olarak aracın teknolojik yeniliklerine baktığımızda yeni modeldeki en büyük yenilik kaputun altında gerçekleşiyor. Önceki modeldeki 400 voltluk mimariden 800 volt mimarisine geçiş yapılmış. Bu sayede artan şarj hızıyla %10'dan %80'e şarj süresi 37 dakikadan 25 dakikaya düşürülmüş. 61.44 kWh ve 80.64 kWh'lık iki batarya seçeneği sunan otomobil CLTC ölçümüne göre sırasıyla 510 km ve 650 km menzil sunuyor. Önceki model gibi giriş seviyesi 2025 Seal'da da arka tekerleklere güç veren 228 beygir gücünde bir motor yer alıyor. Daha güçlü RWD versiyonu ise 308 beygir güç sunabiliyor. En üst performans modelinde ise 4 tekerden çekiş AWD sağlayan toplam 523 beygir güç sunan çift motor yer alıyor. Bu modelde otomobilin maksimum hızının 240 olduğunu ve sıfırdan 100 kilometreye 3.8 saniyede çıkabildiğini belirtelim. Byd ayrıca otomobilin süspansiyonunu da yenileyerek en son nesil DiSus C adaptif amortisörlerle dengeyi, konforu ve sürüşü iyileştirmiş. Otonom sürüş tarafında da önemli iyileştirmeler yapılan Seal, artık tavana entegre lidar sensörüne sahip. Bu sayede otonom sürüş ve park kabiliyetlerinin büyük ölçüde gelişmesi bekleniyor. Aracın içine geldiğimizde en belirgin güncelleme önceki Seal modellerinin direksiyonundan daha premium görünen 4 kollu yeniden tasarlanmış düz tabanlı direksiyon simidi. Byd ayrıca orta konsolu da sadeleştirerek boydan boya uzanan parlak bir siyah panel ile daha şık bir görünüm elde etmiş. Ortada ise 15.6 inç büyüklüğünde bilgi eğlence ekranı yer alıyor. Yeni BYD Seal, Çin'de 24.500 dolardan başlayan fiyatlarla satışa sunuluyor. En üst versiyonu ise 33.400 dolar civarında fiyata sahip. Ülkemizde de fabrika kuracak şirketin bu modeli Türkiye'ye getirme ihtimali bulunuyor. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.